Hoş geldiniz.
Merhaba. Gül'üm, bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben kaybolmadan öncesine dair bir şey biliyor musun ya da duyduğun bir şey var mı?
Daha önce de söylemiştim Hande Hanım. Maalesef hiçbir şey bilmiyorum. Ben de Sıdıka abla da bu eve sonradan geldik.
Biliyorum, kusura bakma, insan sormak istiyor, bir şeyler öğrenmek istiyor. Öğrenebileceğim en ufak şey bile benim için çok önemli.
Rica ederim, ne demek. Ama maalesef hiçbir şey bilmiyorum. Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim. Seni hamile bırakan kişi bu yüzüğün sahibi mi? Bu yüzük kimin Hande? Mine. Mine senin kızın olabilir mi gerçekten?
Hala?
Mineciğim?
Günlüğüne mi bakıyordun hala?
Evet halacığım.
Sen neden korkuyordun hala?
Korkuyor muymuşum?
Yani evet. Günlüğüne öyle yazmışsın da.
Ne yazmışım günlüğe?
Biraz okudum da. Canavarlar kim hala? Yani günlüğüne bu evde canavarlar var falan diye bir şeyler yazmışsın.
Bilmiyorum.
Biliyor musun? Ben de bazen rüyamda canavarlar görüyorum. Babamı. Babamı bir canavar gibi görüyorum rüyamda. Ama neden öyle gördüğümü bilmiyorum.
Çünkü ben babamı çok seviyorum onu.
Tabii seveceksin, o senin baban. Baban canavar olur mu hiç kuzum benim?
Biliyorum. Dedim ya, sadece rüyamda görüyorum onu canavar gibi. Hala, sen günlükte kime canavar dediğini biliyor musun?
Hı. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum yani, sen neden takıldın ki bu kadar canavarlara? Yok. Canavarlar yok. Düşünme öyle şeyler. Canavar falan yok, tamam mı kuzum benim? Gel buraya. Tamam mı?
Hala, şey diyecektim. Günlükten kimseye bahsetmedin değil mi hala?
Bahsetmedim çünkü biz birbirimize söz verdik. Bu bizim sırrımız, tamam mı?
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç öyle konuşuyoruz.
Öyle mi?
Evet babaanne, gerçekten konuşuyorduk. Benim bir tane ev ödevim vardı da ona halam yardım edebilir mi diye soruyordum.
Evet, ben de işte tabii ki de dedim, birlikte yaparız.
Ha, neymiş? Ne üzerine ödev?
Öğretmenimiz dedi ki annenize bir hediye yapın dedi. Böyle bir tane resim kağıdını alın. Üzerine annenizle beraber fotoğraflarınızı yapıştırın. Sonra da altına güzel güzel, yani böyle çok güzel yazılar yazın dedi.
Çok güzel bir ödev vermiş öğretmen.
Evet, çok güzel.
Yaparız.
Babaanne, annemle fotoğraflarımız nerede?
Ben Gül'üne söyleyeyim, o fotoğrafları çıkarsın. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Allah'ım. Ay.
Günlüğü varmış. Kızım. Bana söylemediklerini o günlüğe mi yazdın yoksa? Bana nasıl anlatmazsın ha? Bunca zaman bana nasıl söylemezsin bunu?
Anne ben
Bana anne deme. Kim yaptı bunu sana?
söyleyemem.
Kimden bu bebek söyleyeceksin?
Söyleyemem.
Kim yaptı diyorum sana bunu?
Anne söyleyemem.
Söyleyeceksin! Kimse biliyor mu? Birilerine anlattın mı bunu?
Hayır, kimseye söylemedim.
Abin öğrenirse başımıza neler geleceğini biliyorsun değil mi? Seni, beni, bunu sana yapanı yaşatmayacak biliyorsun değil mi? Hande söyle bana kim yaptı bunu sana? Lütfen hayatım. Lütfen söyle kim yaptı? Ah, hamile olduğunu sana bunu kimin yaptığını da yazdın mı kızım? Ya onların hepsi. Ya o bunları okuduysa? Ya o her şeyi biliyorsa? Allah'ım. Allah, aman Allah'ım. Nerede? Nerede bu günlük? Nerede? Nerede olabilir? Ben nasıl farkına varmadım daha önce? Yok. Yok. Mineciğim.
Efendim babaanneciğim?
Bak, sana bir şey soracağım ama bana doğruyu söyleyeceksin, olur mu? Sen canavarlardan mı korkuyorsun?
Sen bunu nereden biliyorsun ki?
Halanla konuşurken duydum. Halan da canavarlardan korkuyormuş, öyle mi? Günlükte yazıyormuş.
Ben bunu bilmiyorum ki.
Mine, ben sana ne öğrettim? Hı? Yalan söylemek kötü bir şeydir, değil mi?
Biliyorum ama birisine söz verdiğin zaman o sözü tutman gerektiğini de öğrettin babaanne.
Doğru söylüyorsun hayatım. Ama yalan söyleyerek değil. Ayrıca sevdiklerimiz söz konusu olduğunda sözümüzden cayabiliriz, değil mi? Mesela halanın iyiliği için. Bak, ben halanın annesiyim. Eğer onun neden korktuğunu bilmezsem ona nasıl yardım edebilirim? O yüzden orada yazanları öğrenmem gerekiyor. Anlıyor musun? Hadi.
Ama babaanne...
Hayatım, halan hep korkuyla mı yaşasın istiyorsun?
Hayır. Halam hiçbir şeyden korkmasın.
Bence de. O yüzden söyler misin? Günlük nerede?
Hoş geldiniz.
Kimse yok mu?
Dışarıdalar Şule Hanım.
İnsanın canını hep en çok güvendikleri yakıyor çünkü. En büyük yarayı hep en sevdikleri açıyor. En ummadıkların sana en büyük kötülüğü yapıyor.
Hayır. Kızım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kızım.
Neden kapıyı sen açtın?
Hizmetçiler izinde.
İzinli mi? Kimse yok mu yani şu anda evde?
Yok. Kimin olmasını isterdin Nadir?
Hiç. Neden beni apar topar çağırdın öyleyse? Bak yine konuyu Beril'e getireceksen.
Yok.
Ne öyleyse?
Çok daha özel bir konu.
Şule, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Gelsene.
Şu gizemli tavırları bıraksan diyorum artık ha.
Eskiden ne çok bizde kalırdın değil mi?
Ne demek bu?
Tam şu odada.
Bunları neden konuşuyoruz şimdi? Ne oyun oynuyorsan yeter artık. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Gel.
Şule, neden buradayız?
Kaç kere girdin bu odaya?
Ne?
Kaç kere girdin kızımın odasına?
Ne diyorsun sen ya?
Yalvardım sana.
Şule ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum ama bil ki ben...
Yalvardım sana dedim. Ben hiç duymadım çığlıklarını. Ne yaptın ya? O küçük ağzını o pis ellerinle mi kapattın?
Sen de iyice saçmaladın artık.
Nasıl yapabildin bunu bana? Benim kızıma bunu nasıl yapabildin?
Ben hiçbir şey yapmadım. Sen iyice kafayı yemişsin.
Bu ne Nadir? Ha? Hatırladın mı bunu? Bunu ben almıştım sana.
Şule ben...
Sakın, sakın bana yaklaşmaya kalkma. Nasıl yapabildin bunu? Bunu nasıl yapabildin? Bu iğrençliği nasıl yaptın sen?
Ben kendime hakim olamadım. Şule ne olur beni affet.
Affetmek mi? Ben seni neden affedecekmişim ha? Seni Hande affedecek.
Şule bak ben sana.
Şşş. Merak etme. Bu fırsatı sana vereceğim. Affetmesi için bir fırsat vereceğim. Lütfen beni de affetmesini söyle, olur mu? Onu koruyamadım. İyi bir anne olamadığım için.
Anne, ne olduğunu söylemeyecek misin? Ne söyledi sana Hayal?
Gerçekten önemli bir şey yok. Gerçekten yok.
Anne nasıl önemli bir şey yok? Ne konuştuysan yüzün değişti.
Genco lütfen.
Sen anlatmak istemedikçe bir daha sormayacağım ben. İçeri gir, ben gideyim. Kimse yok herhalde. Anahtarın yok mu?
Var. Kafam kaldı.
Şule teyze. Ne oluyor? Şule teyze. Sen burada kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.